Merhaba.
Merhaba. Kendine gel Melih. Kendine gel. Manyaklaşmanın alemi yok. Sen o defteri çoktan kapattın. Evet.
Ya Sabiha'm. Bir bir anlattı her şeyi Mustafa Bey. Allah razı olsun. Hep göz kulak olmuş. Korumuş, kollamış kızımızı.
Tamam Kazım, tamam anlatma, darlandım.
Neyin gururunu yapıyorsun hala? Namusuyla yaşamış bunca zaman Sunamız.
Hı hı. Anasına da anlatsaydı o zaman bunları. Hı? Ben o kadar sordum. Deseydi ya bana bunları.
Yahu diyememiş işte. Mustafa Bey öyle istemiş.
Ben anlamam. Ben nasıl ona kıyamadıysam o da kıyamayacaktı bana.
Onca laf ettik. En son geldi de bir olduk, kovduk kapıdan benim garip Sunam'ı.
Ya ne Sunası ya, ne Sunası? O pavyon gülünün adını ben burada olduğum müddetçe anmayacaksınız.
Gir çabuk şu odana. Açtırma benim ağzımı, gir odana.
Tamam.
Yemeğe kadar da çıkmayacaksın.
Tamam Kazım, sen otur şöyle. Sen de git odana. Zaten cinler tepemizde. Bana bak. Bir de uğraştırma kendinle ya. Allah Allah. Torunumu uyandır. Mama saati geldi zaten.
Gitmiyorum işte. Gitmiyorum. Şuna bak ya. O yılan bir ölmedi gitti ha. Sizin yüzünüzü yere eğdi, hala akıllanmadınız. Ne zaman akıllanacaksınız ha? Ne zaman?
Banu! Banu sus artık! Sus, cinlerimizi tepemize çıkarma diyorum sana! Kapa çeneni! Evlattır o evlat! Sen neler yaptın, neler ettin bize! Seni unutabildik mi? Unutsaydık önce seni unuturduk zaten!
Ah Suna. Bir bilsen baban ne halde. Biliyorum. Temizsin ama anan gibi ben de kırgınım sana. Oh.
Bırakın durun!
Ne olduysa oldu. Her şey geçmişte kaldı.
Ben artık o Suna değilim. Ben bambaşka biriyim. Benim, benim adım bile başka.
Yapamam Sunam. Gururuma söz geçiremiyorum işte kızım. Geçiremiyorum.
Ben inanamıyorum size ya. Vallahi inanamıyorum. Ben burada kahroluyorum. Benim hayatım mahvolmuş, benim hayatım kaymış. Siz tutup o koruyun, tamam mı? Ha, bana hiç üzülmeyin siz. Bana acıyın burada, bana azıcık bana.
Banu! Kes sesini! Delirtip durma beni! Git nereye gidiyorsan!
Ha ya ben delirdim. Azıcık da siz deliriverin.
Ya sen ne istiyorsun benden? Önce bir onu de bana. Hadi o yaptı yapacaklarını. Ya senin yaptıkların ne ha? Senin yaptıkların ne onu söyle bana. Yalan sende, oyun sende. Ne ararsan sende. Sen daha ne istiyorsun, ne diyorsun bana ya, ne diyorsun?
Aa, bu benim değil mi?
Ha evet ya, ben geçen hafta toparlarken buldum.
Bunun eşi nerede peki?
Eşin, eşini bilmiyorum.
Bunu bana sen almıştın.
Evet hatırlıyorum.
O zaman bana ne kadar yakıştığını da hatırlıyorsundur.
Kendine gel Melih. Banu senin değil, sen Banu'nun aklına gireceksin. Unutma. Alınacak bir intikamın var.
Efendim?
Suna merhaba. Ee, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok yok, çalışıyorum işte.
Ha iyi. Ee, Suna, ya ben senden bir şey rica edeceğim. Şimdi bizim akşam bir yemek var. Ee, toplantılı biliyorsun. Sekreterimiz de yok. Acaba rica etsem sen e, bir kereliğine bana eşlik eder misin? Ha?
Nasıl yani, sekreterin olarak mı?
Evet yani e, daha önceden deneyimin de var. Tabii e, seni zora sokmayacaksa. Ha?
Yani yaparım seve seve ama çıkabilir miyim bilmiyorum.
Çık sen çık çık.
Ay, tamam tamam o zaman. Bak emin misin? Sakın seni zor durumda bırakmayayım. Yani hakim değilim sonuçta.
Ya rahat ol bak, bir sorun olmaz. Ee, tabii birazcık resmi bir görüşme. Ee, yani kıyafet falan gerekir. Olmazsa e, önce bir mağazaya uğrarız ha? Ne dersin?
Tamam olur. Hı hı. Evet biliyorum. Orada buluşuruz o zaman. Tamam. Görüşürüz.
Bir arkadaşımın sekreteri rahatsızlanmış da işte bir günlüğüne ona yardım etmem gerekiyor.
Git sen git, sorun değil.
Çok sağ ol Sarp.
Lady mi? <laughs> Tamam peki o zaman. O şeref bana aittir lordum.
Tam zamanında geldin. Hadi otur. Soğutmayalım yemekleri.
Oo, bu muydu sürpriz?
Hı hı. Çok ihmal ettik birbirimizi bu aralar. İstedim ki şöyle baş başa romantik bir yemek yiyelim.
Of, her şey harika gözüküyor.
Bu sofradaki hiçbir şey senden daha harika olamaz. Otur bakalım. Hadi soğutma. İşte bu kadar. Güle güle Banu. Merhaba Esra.
Niye uyumuyorsun anneciğim ha? Bari sen üzme beni ya. Bari sen üzme anneciğim. Yapayalnız kaldık. Önce baban terk etti. Sonra Can. Sonra anneannen, deden. Böyle bir başımıza kaldık. Sözde seviyorlar değil mi? Sen de benim gibi bir çaresin oğlum. Yapayalnız kaldık işte.
Çık da bari ben de bir göreyim bakalım şu kıyafetini.
Ya hiç bakmasan bir tuhaf hissettim, kötü oldu galiba.
Hadi Suna. Merak ediyorum ama.
İyi peki. Kötü oldu demiştim.
Yahu dur, ne kötüsü Suna. Baksana. Çok güzel görünüyorsun. O kadar yakışmış ki Suna.
Gerçekten mi?
Sen fikrini değiştirmeden ben en iyisi ödeyip geleyim şunu.
Ama...
Tamam, konu kapanmıştır.
Alo?
Ee, Suna nasılsın? Merak ettim de bir arayayım dedim.
İyiyim Mustafa Bey. Ee, siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de gayet iyiyim. Şey diyeceğim, şu sıralar ailenden haber alıyor musun hiç?
Yo. Niye arasınlar ki beni? Onlar benden çoktan vazgeçti.
Orası hiç belli olmaz. Celal'desin herhalde. Vaktin varsa uğramak istiyorum.
Yo yo ben Can'layım. Dışarıdayız. Alışveriş yaptık da.
Ne? Can'la alışveriş mi yaptınız?
Ha evet. Can'ın sekreteri işten yemeği varmış. Ben de bir iki saatliğine ona yardım edeceğim.
Ya. Ya biraz şaşırdım. İyi yapmışsın.
Ee, Can geliyor Mustafa Bey. Acelemiz var. Ee, görüşmek üzere.
Can.
İşlem tamam. Arayan kimdi, bir sorun yok değil mi?
Yo Mustafa Bey işte halimi hatırımı sormuş. Gidelim mi?
Olur. O zaman önden buyurun Suna Hanım.
Candır. Heyecanlanıyorum ben.
Ya heyecanlanma. Heyecanlanacak bir şey yok ama illa da yani heyecanlanacağım diyorsan hoşuma gider benim.
Sen geç dalganı. Ben gerçekten korkuyorum.
Korkma. Korkacak bir şey yok. Her şey iyi olacak. Hadi bakalım.
Mahvetti bu kız beni. Babasını da beni de yedi bitirdi.
Ya dünürüm, tamam haklısın ama ona da yazık günah be. Siz de çok üstüne gittiniz ha. Gitmeyin bu kadar üstüne. Kız tut ki kendine bir şey yaptı, o zaman ne yapacaksınız?
Ağzından yel alsın ya.
Vallahi bende yalan yok dünürüm ha. Bak Sunay'ı nasıl kaybettiniz? Vallahi bunu da kaybederseniz görürüm ben sizi o zaman.
Suna deme bana.
Niyeymiş? Mustafa Bey gelip de anlatmış ya her bir şeyi işte. Kız önceden olsa seni şurada bir dakika tutabilir miydik? Hemen koşmuştun kızına. Aa vallahi gururmuş. Ölümlü dünya be dünürüm. Neyin gururu Allah aşkına?
Analar haklıdır. Analar her zaman haklıdır.
He he tabii. Haklısın analar tabii ki haklıdır ama... Dünürüm be yazık günahtır kız. Vallahi bu da perişan oldu. Hadi hadi anam kalk. Vallahi iş işten geçmeden bunun da gönlünü alalım. O da anadır, evlattır dünürüm. Kalk hadi. Bırak şuraya. Sonra yıkarız.
Banu. Güzel kızım benim. Oy gel bakayım, oy kurban olurum seni yaradana.
Efendim Şükran teyze.
Oy. Ne yaptı bu anan, seni üzdü mü ha? Sen merak etme. Ben onun kulağını çektim. Tamam mı? Kız senin arkanda Şükran teyzem var. Oo canım benim.
Şşş. Gel buraya. Ay benim sivri dilli, saygısız kızım gel. Ay Banu. Sen bebekken ya ben ne yaptım da sen böyle deli oldun bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum niye böyle deli oldun.
Değil mi? Kız Banu, aman üzüldüğün şeye bak sanki. Kız sanki bu ilk ayrılığın mı? Anam Melih vardı, Ozan vardı. Kız Fuat vardı. Oo, kimler kimler aman. Sen hiç üzülme kızım. Ben sana bir tane de koca bulacağım.
Koca mı?
Tabii canım. Ben gece uyumadım. Bak bir liste hazırladım sana. Şöyle helal sütü emmiş olsun dedim. Hani vicdanlı, merhametli, tanıdık da olsun, yedi sülalesini bilelim dedim. Sen seç buradan içinden birini hadi.
Ya sen ne diyorsun Şükran teyze ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Aa, kız ne yaptım ben o kadar gece hazırladım onları.
Kendine gel Melih, kendine gel. Ne yaptın sanıyorsun? Banu cadısı büyü falan mı yaptı yoksa bana? Ee, bitirdim yemeğini. Tatlıya yer var değil mi?
Bitirdim ama sensiz. Bir gittin bir daha gelmek bilmedin.
Esra ben biraz midemi bozmuşum galiba da o yüzden. Hemen getiriyorum tatlılarımızı.
Yani eğer gecikmeleri düşünüp bu tarihi söylediyseniz bir sorun olmaz.
Tabii tabii, elbette.
Aa, yirmi üç Mart yalnız pazar gününe denk geliyor. Teslimatta bir sıkıntı olmasın.
Biz ona dikkat etmedik herhalde.
Sağ olun Suna Hanım. Yani bizi büyük bir hatadan kurtardınız. Sağ olun.
O zaman teslim tarihini yirmi dört Mart olarak kaydıralım. Ee, bu arada incelememiz için portföy dosyası getirecektiniz.
Portföy dosyası.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ee, Suna Hanım, e, biz ödemeler için hangi tarihi planlamıştık acaba?
İlk ödeme yirmi üç Mayıs'ta. Ee, ikinci ödeme de Haziran ayının on beşinde olacak.
Sen olmasan ne yapardım acaba Suna?
Suna Hanım hem çok zeki, hem çok dikkatli, hem de çok becerikli, çok şanslısınız Can Bey.
Öyledir, öyledir. Ee, ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Galiba ben çok şanslı bir adamım.
O zaman herkese afiyet olsun.
Şimdi çıkacağım zaten. Akşam gelince yemekte konuşuruz her şeyi. İyi tamam.
Vay! Ya bırak bırak Allah aşkına dünürüm, bırak da hırsını alsın. Vallahi yoksa bizi gömecek ha.
Vay vay! Evde kırılmadık eşya bırakmadı. Ya ne listesi ne kocası, sen ne diyorsun ya? Ah, ne oldu? İyi mi oldu şimdi? Al bakalım. Ah, Kazım da gelecek, göreceğiz günümüzü.
Ay belki o gelene kadar bunun hırsı geçer ha.
Ah Şükran Hanım, ah! Sen bunun böyle olduğunu bilmiyor musun?
Ay biliyordum da hani işte bir unuttuğum bir ana geldi.
Oğlum nerede? Ha, nerede oğlum nerede?
Bağırma Banu, bağırma, bak elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Ya sana oğlum nerede diyorum?
Banu!
Bağırma! Yatak odasına koyduk senin hırsından gürültünden.
Beni ne hale getirdiniz görüyor musun? Ha? Bir de üstüne koca mı bulacaktınız bana? Ben sizi ne yapayım? Ben sizi ne yapayım?
Allah! Dur diyorum sana, bir dur Banu!
Kim söyledi size Can'dan boşanacağım ha? Boşanmayacağım, anlıyor musunuz? Boşanmayacağım. Konuşacaksın yoksa. Anam! Yemin ederim kendimi öldürürüm. Kaybedecek hiçbir şeyim yok benim, anlıyor musunuz? Yok!
Banu, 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 Banu!
Herkesi büyüledin Suna.
Ben bir şey yapmadım ki. Ellerim nasıl titriyordu bir bilsen. <laughs> Çok zevkliydi ama.
Ee, bak iş teklifim hala geçerli ona göre.
Çok isterdim gerçekten ama biliyorsun işte.
Biliyorum biliyorum. Zaten o yüzden fazla ısrar etmiyorum. O zaman kadehimi senin başarına ve güzelliğine kaldırıyorum, tamam mı?
Ben de vişne suyumu çok yetenekli bir mimara, patronuma kaldırıyorum.
Aa bak e, bu hoşuma gitti. Beni istediğin zaman böyle çağırabilirsin ama önce şu adamın taklidini bana bir yapsana Suna, ne olur.
Ya. Ama şimdi herkes bize bakacak.
Vallahi sen yapana kadar buradayız ona göre.
Hazır mısın?
Hazır.
Ya kimse bakmıyor değil mi?
Bir dakika bir dakika yapma. Herkes bize bakıyor, yapma.
Aa. Ya Can. <laughs>
Bu adam ya.
Suna?
Bu defa benden günah gitti. Ölürüm de vermem seni kimseye Suna. Ölürüm de, öldürürüm de vermem.